KUSKUSPLAYZ kanalından hepsi tekrardan merhaba sizlerle. Stumbleguys oynayacaktık yani sizlerle oynayacaktık, yine sizlerle oynayacaktık. Yine hiç kimse gelmedi. Ben bir unutmuştum böyle, yanlışlıkla telefona bastım. Bir oyuna girmişim. <laughs> Biliyorsunuz partide de bir kişi olmadan girilmiyor. Acaba ayrıldım mı bilmiyorum, yoksa ayrılmadan biri mi girdi bilmiyorum. Eğer partiye biri girdiyse ve ben çıktıysam özür dilerim arkadaşlar. Ben de şimdi fark ettim ya. Saat kırk geçiyor. Ama bugün kısa bir video olacak. Ha- hafta sonu bir canlı yayınımız olabilir, bilmiyorum. Hemen girdik. Eren Orhan. İsme bak. Aga ve Eren Orhan kazanabildi mi? Kazanmıştır inşallah. Tabii be abimiz. Kazanmış abimiz. Hemen ikinci oyunumuza girelim. İnşallah Block Dash gelir. Artık prolaştık oyunda. <laughs> Bazı tipleri biliyorum ama taktikleri biliyorum. <laughs> Yani çoğunu yapamıyorum. Hemen başladık. Şöyle hemen. Oradan buraya. Oradan buraya karşıya. Oradan şöyle uç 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 git git git. Çok güzel. <laughs> Hemen şöyle uçalım. Oha. Ne yaptım ya ben? Eyvah ölüyordum ha. Düşüyordum yani. Ya dur bir dur. Abi ortadan gitmeyen de ne bileyim ya. Her ortaya her yer daha yakın baksanıza. Şimdi adam öbür tarafa gitmeyi denese şansını. Burası çıkacak. Ve burası çıkınca da adam kazanamaz yani, zor. Bossotto Coco. Gostoso. <laughs> Aferin lan. Aha Bossotto Coco uçtu. Aga be, iki özel kaldık sadece. Bu arada kırk iki birincilik, ne diyorsunuz? Bence güzel.
Bot beş. Çok güzel de ya. Biraz sıkıntı oluyor bazen abi. Ey. Ey. Bir de ben. <laughs> Bakın şimdi çok soğukkanlı dedim, ölmeyeyim de. Sakin kanka. <laughs> Bak geliyor. Hop. Kaçtı. Allah. Bundan kaçamadım da. Uy, ölüyordum. Ah lan, bir daha ölse de azıcık rahatlasak. Neyse ya, bu video biraz kısa dedim. O yüzden başka bir yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.